Türkiye'nin en önemli gündem başlığı koronavirüsle mücadele. Son duruma rakamlarla bakacağız. Son yirmi dört saat içerisinde maalesef yeni hasta sayısında oldukça büyük bir artış var. yedi bin üç yüz seksen bir yeni hasta tespit edildi ve maalesef yüz altmış bir hastamız da hayatını kaybetti. İyileşen hasta sayımız da yüksek ama ağır hastalarımızın sayısı da arttı. Bakan Koca rakamları paylaştı ama önemli uyarıları vardı.
Türkiye'de yüz altmış bir can kaybıyla bir günde en yüksek can kaybı sayısına ulaşıldı. yedi bin üç yüz seksen bir yeni hasta tespit edildi. Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatin koronavirüs bilançosunu açıkladı. Tabloya göre üç bin altı yüz yetmiş sekiz kişi sağlığına kavuşurken ağır hasta sayısı dört bin beş yüz kırk üç oldu. Türkiye'de son yirmi dört saatte yüz altmış iki bin iki yüz otuz bir kişiye kovid on dokuz testi yapıldı. Toplam test sayısı on yedi buçuk milyonu geçti. İyileşenlerin sayısı ise üç yüz seksen bir bin beş yüz altmış dokuza yükseldi. Bir günde yüz altmış bir can kaybı olurken toplam vefat sayısı on iki bin altı yüz yetmiş iki olarak kayıtlara geçti. Günlük tabloyu değerlendiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, vatandaşlara destek çağrısında bulundu. Salgının seyrini değiştirmek elimizde. Aldığımız tedbir ve kısıtlamaların daha iyi ve hızlı netice vermesi için desteğiniz şart. Zorunlu olmadıkça kalabalıklardan uzak durun.